Atla. Atla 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 atla.
Evet şimdi öncelik gel kanka. Ne yapıyorsun manyak herif ya.
Evet. Evet evet.
Bindim arkadaşlar. Sadece W ile kalkıyorum. Mouse'u bıraktım elimden. Biraz yükseğe çıkacağım arkadaşlar. Bu yeni başlayanlar için tavsiye. Tamam. Biraz daha çıkalım da garanti olsun. Şimdi arkadaşlar mouse'u hafifçe öne yatırıyorum ama çok fazla değil böyle. Az bir şey. Bakın öne yatırdığım zaman öne doğru gitmeye başlıyor, görüyorsunuz. Şöyle hafif şekilde giderseniz yavaş gidersiniz biraz. Ama kontrollü gidersiniz. Çok hızlı inmek istiyorsanız direkt şöyle yatırın. Ne yapıyorsun manyak ya? Şöyle hafif geriye doğru aldım.
Deney yapıyorum.
Minikopteri düzleştirdim şimdi. Biraz yukarı kalkacağım. Hız kazanacağım. A'ya bastığınız zaman sola gidiyor.
Tüh.
D'ye bastığınız zaman sağa gidiyor. Alta bastığınız zaman etrafınızı böyle görebilirsiniz minikopterdeyken. Ee, şimdi dur, ne tarafa gidelim? Küreye gideceğiz değil mi? Bir tur atayım da öyle gideriz.
Yes.
Ee, şimdi küreye gideceğim ben arkadaşlar.
Atma. Ata ata git.
Şuradan hafifçe hızımı alıyorum. Öne doğru yatırdım. Fazla değil ama. Çok geri yaklaşacağınız zaman geri alın. Manevra yapamayabilirsiniz. Sık, sık, sık.
Ha ne sıkayım?
Lan şey geçiyor, sık. Lan orası değil, <laughs> kör. Önüne bak kör.
Oğlum.
Önüne bak lan önüne.
Ha ha ha. Devam devam.
Böyle kontrol edersiniz. Arka, arkadaşınız da oho, arkadaşınız görecek de dalacak da.
Adam indi. İndi adam. Oğlum sık diyorsun, konum vermiyorsun.
Önünde vardı kanka. Niye konum vereyim?
Kanka konum vereceksin.
Dur.
Her yer öyle.
Semsite var mı? Semsite. Oo, bu harita fena olmuş.
Ha, İn buraya in. Ananı avradı.
Yok, inemem. İnemem, videodayım kanka. Arkadaşlar böyle gidiyorsunuz işte. Kazma arkadaşınızla sıkamıyor tabi.
Kazma diyor ya. Oğlum bak.
<laughs> Şöyle hızlı bir şekilde kaçarsınız.
Önün sık diyor. Bak sık diyor. Nereye sıkacak?
Ya bana Semsite lazım.
Konum ver bana.
Semsite'den kaçmayı göstereceğim.
Evet öleceğiz. Bak şimdi burada ölüyoruz.
Şöyle göstereyim. Semsite yok diyelim. Mesela sıktı diyelim değil mi? Hafif yüksekteyseniz yapacağınız hareket şu. Hemen şöyle kaydırın. Çok da ağaca gitmeyelim. Şöyle kaçarsınız zaten ama e, biraz uzaklaşmanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar.
Bir de yüksekte olmanız gerekiyor hız kazanmak için. Hızlı olmazsa vururlar çünkü. Genelde vuruyor. Kaçmak zor biraz.
Şimdi nasıl ölünür? Nasıl geberilir? Onu göreceğiz. Bak burada öleceğiz. <laughs> Burada öleceğiz.
<laughs>
Ha gayret.
Ne oldu? Ya ben denizin içinden adam almış diyorum ya sen.
Ha gayret.
Sen kimlerle karıştırıyorsun beni kanka? Seni mi almışım ben denizin üstünden?
Hadi bakalım.
Bak al.
Bak SAM site, bak SAM site, bak bak bak.
S A M site'dan böyle kaçamazsınız işte. Çünkü evet.
Bak evet evet. Gördüğünüz gibi öldük.
Şimdi size S A M site'dan nasıl kaçılmaz onu gösterdim.
<laughs>
Birazdan da nasıl kaçılır onu göstereceğim. Kanka çok alçaktaydık.
Ben sana dedim ama öleceğiz diye.
Gel ışından bana. Tekrar yapalım. İşte biraz yüksekte olmanız gerekiyor. Bir de tam dibine girdik şu an. Dibindeyken kesin öldürür size. Yani manevra yapmanız gerekiyor çok iyi şekilde. Onu da zaten yeni başlayan birisi nasıl yapsın? Bana ışından kanka. Ee, ışınlanıyor musun?
Evet gönderdim.
Tamam. Setini de çek. Çünkü çatışma çıkabilir. S A M site olan bölgelere gideceğiz biraz. Gereksizleri atalım. Tamam. Ee, kürenin oraya doğru gidiyorum yine. Bir tane S A M site olan bulalım ama yüksekte olsun biraz.
Yardım yardım.
Yani yüksekten göstereyim kaçmayı. Ağaçlara dikkat edin. Ağaçların tepesine çarptığınız zaman da ölürsünüz. Şunda S A M site var mı?
Kanka bak yine S A M site var galiba orada. Var mı? Bakayım, yok taret var.
Tamam, boş ver evet.
Bak, bak. Boşver tareti mi? Bak sıkar mıkar.
Lan lan lan.
Bak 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 atladım ben.
<laughs>
Allah senin cezanı vermesin.
Oo, kötü oldu. <laughs> Kontrolsüz düşüş yaptım, dur.
Evet evet.
Bir tane daha spam yapayım bekle. Gel şunun dışında yapalım ama. <laughs> Bu nasıl kullanılmaz videosu oldu bence.
Allah'ım ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Bunu normalde şey, e, kanki sen spamlasana, benim şey oldu. Süre var.
Evet.
Buna normalde yakıt koyuyorsunuz arkadaşlar.
Ah, gel gel. Yerden sürmeyi...
Ama bu modlu...
Aa burada varmış oğlum. Boşuna spamladık.
Boş ver gel. E, bu modlu oldu.
Yerden sürmeyi de ben de buna bineyim.
Kanki <laughs> gel gel.
Gel, devam devam. Kapışacağız hadi havada.
Tamam. Böyle W'ye basarak kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Zaten alıştıktan sonra mouse'la güzel şekilde kontrol edersiniz. Mesela şu şekilde yapmayın tabii. Böyle patlarsınız.
Evet öldünüz. Evet. Gel gel Allah aşkına gel.
Daha geçen hafta çok iyi manevra yapıyordum. Bir hafta girmedik, paslanmışız hemen. Dur, minikopter alıyorum.
Gel bak bak. Ne kadar yumuşak.
Gelme gelme, ben alıyorum bir tane. Gördüm, o yüzden patlattım zaten.
Bak bak.
Bir şey deneyeceğim. Beceremeyeceğim.
Nereye gidiyoruz?
Geçtiğim yeri gördün mü?
Minikopter çağırayım sana.
Çağırma. Arkadaşlar minikopter kullanım videosu çekeceğim. Şu gördüğünüz delik deşik arkadaşla birlikte. Dur bir.
Ya.
Sabit dur. Dur bir sabit dur. Göstereceğim. Bakın böyle delik deşik bir. Aa dur. Şey var mı? Balta var mı?
Balta.
Evet.
Balta yok, attım balta.
Neyse. Boşver. Ee, dur bir tane mini spamlayayım. Şimdi göstereyim onu bir.
Dur var galiba, var mı? Yok.
Bekle ben spamlayayım şimdi.
Sen ne cani bir adamsın ya. Niye öldürüyorsun hayvanları?
Biraz önce ata sıkan kişi diyor bunu tabi.
Aa bak at işte. Lan sıkma, dur sıkma.
Gel gel.
Bak ya.
Mini var gel. Mini biraz.
At bile öldürüyor ya. Amına koydum. Hediyem geldi ve bu.
Yavaş yavaş. Gel.
Hadi.
Arkadaşlar bastım E'ye, W'ye basıyorum, kaldırıyorum. Normalde düz zeminde kaldırın. Bayağı bir yükseğe çıkın, ondan sonra manevra yaparsınız. Ben şimdi kaldırdım onu. Ee, Berkay gibi kaldırma problemi yok çünkü. <laughs> Neyse dur.
Tamam, boş. Hadi haydi haydi. Haydi.
Şimdi yükseğe kalktım arkadaşlar.
Vallahi patlatırım bak.
Küreye gideceğim ben.
Patlayacak.
Ne yapıyorsun?
<chuckles>
Hayır, ne yapıyorsun yani? Arkadaşlar kalktım, öne doğru yatırıyorum. Hafif bir şekilde yatırın siz. Öne doğru yatırdığınız zaman hız kazanıyor ama düşecek gibi oluyor. Öne doğru gitmek zorundasınız bundan.
<chuckles>
Hafif geriye yatırdım şu an. Sabit hızla gidiyorum.
Aa sen ölmedin mi?
Yo. Sen öldün mü?
Ana. Evet dur geliyorum kanka.
<laughs> Manyak ya. Kendi kendine öldürmüş. Ee, dur o zaman ben aşağı ineyim de gelirsin. Dur yanına geliyorum bekle. İnişi de göstereyim daha iyi. Şeye gel. H altının oraya doğru git biraz. Öyle arkadaşlar. Alta basarak şöyle etrafınıza bakabilirsiniz. Sabit durumdayken. Ee, A'ya basarak sola, sağa, sağa da gidebilirsiniz D'ye basarak. Bir geliyorum yanına. Sıkıyorum ama tek. Neredesin tam olarak? Şöyle gördüğünüz gibi şimdi şuradan hafif bir manevrayla kaçıracağım. Of, bakın gördüğünüz gibi SAM site mermisinden de böyle kaçarsınız işte. Yani biraz uzakta olmak bir de yüksekte olmak gerekiyor. Aşağı doğru yatırıp hız kazanacaksınız. Bir de sağ sol yapacaksınız. O şekilde kaçarsınız.
Aha geldin. Adam ya.
Geldim.
Dur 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 dur. Ah! Evet bindim.
Böyle hafif hafif bir şekilde indirdim. Oo, bana mı sıkıyor? Semsite.
Yo. Evet. Yo.
Yo, evet diyor, bana sıkıyor.
Sana mı sıkıyor? Sana sıkıyor. Bize sıkıyor.
Hop.
Bize sıkıyor.
Yok, şöyle yapıyorsunuz ama fazla da yatırmayın, böyle düşersiniz yoksa.
Ah! Atladım.
<laughs> Of, yanıyorum. Şey kanka, bir tane mini basalım yine. Spamlayalım.
Biraz bastım hemen.
Yani taktiği çöz. Bak şunu da deneyelim mi? Orada basma.
Neyi?
Dur, orada basma. SAM site var, kaldıramam.
Orada basmayacağım. Nerede basayım? Sen konum söyle bana.
Gel yanıma gel. Şu tepenin arkasında basalım. Burada göstereceğim yani SAM site'dan kaçışı.
Tamam. Lan ölüyorduk gene ya.
Bakın şu kulelerdeki SAM site'lardan mesela kaçışı göstereyim size.
Ay.
Tam artı ortasından geçeceğim. Şu aradan geçeceğim. Ama hızlı bir şekilde geçeceğim işte. Fazla sıkarlar. Patlayabiliriz de. Yani göstermelik yapacağım. yüzde altmış beş tutuyor. Bazen tutuyor, bazen tutmuyor. Değişiyor yani. Manevra kabiliyetine bağlı, bir de hıza bağlı.
Gel.
Şuraya spawn. Biniyorum arkadaşlar. W'ye basıyorum kaldırmak için sadece. Mouse bıraktım yeni başlayanlar için. Şimdi biraz uzaklaşayım. Sıkmaya başladı tekrar.
Sıkıyor, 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 sıkıyor.
İşte. Şimdi aralarından geçeceğim. Hazır mısın?
Aralarından. Oh oh.
Oo, arkalı önlü sıkıyorlar ama bunlar.
Kanka geliyor. Geliyor. Of güzel, çok güzel sıyırdı.
Şöyle sağ sol yapın arkadaşlar. Tamam, arasından geçiyorum şimdi. Arkadan yiyeceğiz yoksa.
İç bakayım. yirmi tane birden. Of evet evet.
Of.
Of of.
Of. Of. Of.
Of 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 of.
Of. Öleceğiz lan. Ölüyoruz. Öldük.
Atladım. Atladım vallahi atladım.
Ben öldüm. Yani taktik bu. Biraz manevra yapacaksınız. Tabii ölebilirsiniz de çok. Çünkü burada dört tane vardı kanka.
Ulan ne yaptım?
Ay, bana ışından bir de şey göstereyim. Büyük şey vardı ya, hurda helikopter.
Hı.
Onu göstereyim kaldırmayı. O biraz daha zor çünkü. Şu tepenin arkasında yap da sıkmasınlar. Ee, bu hurdayla kaçamazsınız SAM site mermisinden. Yani kaçarsınız da çok zor. Yavaş çünkü.
Ama canı bayağı var ama. Artısı o.
İşte canı var yani. Bu biraz zırhlı. Daha çok böyle operasyon falan takılmak için mesela. Siz burada sürersiniz.
Ah.
Arkadaşlarınıza dur şunu da göstereyim. Şimdi patlar, ölmeyelim.
Gel ben şu arkaya biniyorum.
Aynen. Arkadaşlarınız burada arkaya biniyor. Burada arkadan işte sıkıyorlar. Şuradan sıkıyorlar.
Çatışma go go çatışma başladı go.
Dur. Kaldırıyorum.
Bunu aynı W'ye basarak kaldırıyoruz. Bu biraz daha zor ama kontrol etmesi.
Aman aman aman. Bak ben bundan atlayamam da lan.
Alta basarak sağa sola yapıyor. Yok.
Onda kesin ölürüm bak.
Böyle kaldırıyoruz işte. Biraz ağır bir helikopter.
Sıkıyorlar. Kim sıkıyor?
Bununla küreye gidelim gel. Küreye bununla gideyim. Minikopteri zaten gösterdim.
Gönder.
Ya mantık basit aslında. W A S D sağ sol taraf.
Hii! Oğlum düştüm lan. Oğlum süreceğin şeye.
O biraz senin kazmalığın olmuş. Neyse ışınlanırsın kürenin orada. Ee, şimdi SAMSite sıkacak bana zaten, ben de öleceğim. İşte A ile sola, D ile sağa doğru. Onu minikopterle kullanırsınız. Bunda biraz fazla etki etmiyor gibi. W ile kalkıyorsunuz. S'yi inişte. İnişi göstereceğim birazdan bununla da. Ee, genelde mouse'la kontrol ediyorsunuz. Yani genel olarak. İşte fazla hareket ettirmeyin. Benim, benim ilk zamanlarda yaptığım hata şu. Mesela kaldırırken çok sağa sola ittiriyordum. Düşürüyordum yani. Bir de hemen kalkmadan W'ye az bir şey basıyordum. Çok az bir yüksekliğe kalktığım zaman yapıyordum. Yani manevra için biraz yükselmeniz lazım alışana kadar. Alıştıktan sonra her türlü kaldırırsınız zaten. Şimdi e, ışınlanacaksın kanka. İndirirken de arkadaşlar hafif öne doğru yatırıyorum.
Geliyorum.
Bıraktım. Bu biraz yavaş olduğu için çok, çok yatırdım. S'ye basıp bırakıyorum. Bas bırak bas bırak. Bu şekilde hızımı yavaşlatıyorum. Hemen basmayın böyle, basılı tutmayın. Çok hızlı inersiniz. Güzel bir iniş oldu. Bıraktım bunu.
Kürede misin?
Küredeyim evet.
Tamam.
Şimdi küreye çıkmayı göstereyim. Biraz son bir minikopter kaldırmayı göstereyim. Bir tane minikopter buldum çünkü. Yine aynı basit mantık. Normalde buraya yakıt kutusuna yakıt koyuyorsunuz arkadaşlar. Şu varilden çıkan. Şöyle göstereyim hatta. Bu modlu olduğu için modlu da istemiyor. Yani bazı serverlarda istemiyor. Bunu da istemedi. Bakın şundan koyuyorsunuz. Düşük kaliteli yakıt. Sen ışınlandın mı?
Geldim kanka.
Tamam dur.
Üstteyim.
Dur şunu bir kaldırayım. Hemen. Bastım. W'ye basılı tutuyorum. Yükseğe kalkıyorum. Şu alta basarak etrafıma bakıyorum böyle. Kalkış yaptım arkadaşlar. Biraz yükseleceğim ben şimdi. Gördüğünüz gibi A, A ile sola doğru, D ile sağa doğru. Öne yatırarak öne gidiyorum. Çok yere yaklaştığınız zaman hafif geri alıyorsunuz. Arkaya gitmek için biraz daha geri aldım ben şimdi. Şöyle D ile yönümü değiştiriyorum. Böyle gördüğünüz gibi S ile hafif bir şekilde iniyorum. S'ye basarak. Biraz öne gitmek istedim. Şöyle yapayım.
Şöyle mouse sola doğru biraz yatırdım. Sola doğru döndü üst tarafa. Hafif S'ye basarak indim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir iniş arkadaşlar. Hasar almadı.